İlgili yorum alacağız. Şimdi Işık F X'e dönelim. Ece Pulaş orada bizi bekliyor. Ece Hanım merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Altın fiyatlarındaki görünümü konuşuyoruz. Finansal piyasaları hareketlendiren e, Fed'in başkanı Ben Bernanke'nin açıklamaları sonrası spot altın e, yeni işlem gününe bin iki yüz yetmiş dolar bölgesinden başlıyor ama bu hafta bin üç yüz doları hep zorladığını konuştuk ve takip ettik. bin iki yüz doksan dolarlardan biraz e, kar satışı gelmişti. Son durumda bin iki yüz yetmiş altı dolar otuz dokuz sent seviyesinde spot altının onsu işlem görüyor. Peki görünüm ne? Bernanke bugün de bir konuşma yapacak. Şimdi Fed'in bundan sonraki politikalarına ilişkin beklentiler de e, göz önünde e, bulundurulduğunda altın için neler söylersiniz?
Altında teknik olarak bin iki yüz doksan seviyesi bizim için önemli bir dirençti zaten. Son iki haftanın, e, en önemli direnç seviyesiydi. Dün de, e, Bernanke'nin konuşmalarını fiyatlayan altın en yüksek bin iki yüz doksan dört seviyesini gördü. Yeniden tekrar satış baskısı arttı. Teknik olarak aşağıda son iki haftadır biz, e, fiyatın bin yüz seksen desteğine kadar geri dönmesini bekliyoruz aslında. E, bunun üzerine yine Amerika kanadından gelen açıklamalarla birlikte altın dün dalgalı seyretmiş oldu. Bernanke fiyat, e, konuşmalarını fiyatlamış oldu. Önümüzdeki günler için bugün, bu haftayı yarın nasıl kapatacağı konusunda aslında bugün yine, e, Bernanke'nin dün yaptığı tahvil alımlarına ilişkin önceki açıklamalarının düzeltme sinyallerine ilişkin konuşmalarını bugün de destekleyecektir diye bekliyoruz. Tabii bunun yanında bugün yine işsizlik oranları gelecek, istihdam talepleri gelecek. Ee, daha önce yapılan açıklamalarda da işsizlik oranı altı buçuk, yüzde altı buçuğun altına inene kadar, e, sıfıra yakın faiz politikasının devam edeceği yönündeydi. Ee, bugün yine dünkü açıklamalara destek olabilecek konuşmalar gelecek diye bekliyoruz. Bunun altındaki seyri de satış baskısını arttırması olarak bekliyoruz. Yani bugün bin yüz seksen desteğinin test edilmesi mümkün.
E, bu açığa satış pozisyonlarının arttığı ifade ediliyor altın fiyatlarında. Bunun da önümüzdeki vade için altında bir rally etkisi yaratabileceği şeklinde değerlendirmeler de var. Hedge fonların da arasında bulunduğu e, büyük spekülatörlerin vadeli piyasalarda altın fiyatlarının düşeceğine yönelik e, pozisyonlarını arttırmalarının e, olumsuz bir görüntü oluştursa da e, yukarı yönlü hareketle sonuçlanabileceği şeklinde değerlendirmeler var. E, burada da e, işlem yapanların eğilimlerini gösteren brüt açığa satış işlemlerinin e, bu konuda kayıtların başladığı iki bin altı yılından beri en yüksek düzeye çıktığı belirlenmiş. Yani bunu nasıl değerlendirmek lazım biraz daha uzun vadeli konuşacak olursak altın için?
Hı Altının bazı köşe taşları var. Son on beş yıllık köşe taşları mevcut zaten. Bu sekiz yüz yirmi beşler, dokuz yüz yetmiş ikiler ve iki bin dokuz yılında, e, bin beşler diye karşımıza çıkmıştı. Bu açıdan teknik değerlendirme yapacak olursak aşağıda bin beş seviyesi teknik olarak çok kuvvetli bir seviye. Dolayısıyla şu dönemde, e, aşağı yönlü harekette de iyi seviyeler arasında seyrediyor altın. E, alımların bin seviyelerinden dönmesi mümkün aslında, yani yukarı yönlü hareketin, e, baskınlık kazanması bin seviyelerinden mümkün. Binin altında, yani dokuz yüz yetmiş iki, sekiz yüz yirmi beşler gibi seviye, köşe taşı olan seviyelerin, e, kısa vadede çok da test edilmesi beklentilerimiz doğrultusunda değil. Yani binin altına sarkma gerçekleşmeden yeniden yukarı yönlü düzeltme başlayabilir bin seviyeleri gibi.
Ece Pulaş, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeler için, yayınımıza katıldığınız için. Altın fiyatlarını konuştuk. Şimdi hem teknik seviyeleri hem ürün bazında seçenekleri bundan sonraki süreçte e,